Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Garanti Bankası nfc kimlik doğrulama, Garanti Bankası kimlik tarama nasıl yapılır bunu göstereceğiz. NFC yakın alan iletişimi olarak bilinen kablosuz bir teknolojidir. Aslında çoğu akıllı telefonda bulunan bu donanım özelliği genellikle ödeme yapmak, veri alışverişi yapmak ve cihazları birbirine bağlamak için kullanılıyor. Yeni çipli kimlik kartımızı NFC ile taratamıyorsanız yapmanız gerekenler: kimlik kartınızı taratırken hata alıyorsanız taratma esnasında kimlik kartını ve cihazı hareket ettirmediğinizden emin olun. İşlemi başlatacağınız hesap sahibinin kimlik kartı ile doğrulama yaptığınıza emin olun. Cihazların NFC algılama alanı marka ve modele bağlı olarak değişebilmektedir. Bu sebeple kimlik kartınızı cihazın arka tarafının orta ve üst kısımlarında farklı yerlere temas ettirerek tekrar deneyebilirsiniz. Yukarıdaki işlemleri yaptığınız halde başarılı tarama yapamıyorsanız ve çipli kimlik kartınızda bir sorun olduğunu düşünüyorsanız Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne müracaat edebilirsiniz. Kimlik kartınızın çip kısmı bozulmuş olabilir. Tarama yapmak için telefonumuzun NFC özelliğini de açmamız gerekiyor. Telefonumuzun ayarlar kısmına girdik. Açılan sayfada bağlantı ve paylaşım tıkladık. Aşağı doğru geldiğimizde NFC cihaz başka cihaza dokunduğunda veri alışverişine izin ver. Tik atıyoruz. Telefonumuzun NFC özelliğini açmış olduk. Şimdi tarama işlemine başlayabiliriz. Kimlik kartı tarama ve biyometrik doğrulama. Yeni kimlik kartınızın yanınızda olması gerekmektedir. Parola alma işlemi için kimlik kartınızı taratacaksınız. Kimliğimizi kameramızın arka kısmına tutacağız. Biyometrik doğrulama. Belgenizi taratacak ve fotoğrafınızı çekeceksiniz. Lütfen belgenizi alın, aydınlık bir ortama geçin ve yönlendirmeleri takip edin. Tarama işleminin başlaması için kimliğinizi görseldeki gibi telefonunuzun arkasına temas ettirin. Telefonun NFC özelliği kamera kısmının olduğu yerde. Kimliğimizi telefonumuzun arka kısmına tutuyoruz. Tarama işleminin başlamasını bekliyoruz. Kimlik taranıyor. Sabit tutun. %30, %40. Kimlik kartı tarama işlemimiz gerçekleşti. Bu şekilde arkadaşlar kimlik kartınızı taratabilirsiniz. Daha sonraki aşamada ise yüz tanıma işlemi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Uygulamalı olarak kimlik taratma işlemini göstereceğiz. Öncelikle telefonumuzun arka kısmını çeviriyoruz. Kamera kısmının olduğu yer NFC özelliğinin olduğu yer. Kimliğimizi aldık. Telefonumuza doğru yaklaştırıyoruz. Gösterildiği gibi tutuyoruz ve bırakmıyoruz. Tarama işlemi tamamlanana kadar %51 ve kimlik tarama işlemi gerçekleşti. Bu tarama işleminin gerçekleşmesi için NFC özelliğinin de açık olması gerekiyor. Şu an mavi tik NFC özelliğimiz açık. Bu şekilde arkadaşlar tarama işlemini tamamlayabilirsiniz.